Yani. O kadar değil bir internet değil buradaki.
This is my game. Sağ, as. Babaannenizin en sevdiği YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bilim, sanat ve kültür temalı bir video çekeceğiz. Bugün Ebru yapacağız. İki tane çok güzel Ebru eseri bulduk. Büyük ihtimalle yapamayacağız bunları. Ama deneyeceğiz. Ama birlikte deneyeceğiz. Çünkü biz sıcacık bir aileyiz. Abone olup like atmayı ve katıl tuşuna basıp annenin kredi kartının ilk kaç hanesi onunu... Şimdi devam edebiliriz. Bu arada bir tane daha kamera var. Bunu niye söylüyorum ki? Boş ver.
<laughs> Ne olur söyle.
<laughs> Düştü, kalk.
Ne oldu?
Kalk. Ölme. Kalk. Başarabilirsin. Kalk. Elimizdeki malzemeler. Size nasıl Ebru yapılır? Elimizde,
Evet.
elimizdeki malzemeler. Ebru suyu.
Hazırım.
Bunu döküyorsun. Bu kova Ebru şeyi, suyu, yağ gibi var ya. Bu
Ben yapacağım. Nasıl yapacağız bunu? <laughs> Ne yapmak istiyorum?
Ebru şeyi, bu da Ebru renkleri. Normal boyadan ne farkı var bunların bilmiyorum. Ama sadece dört tane. sekizmiş. Saymayı <laughs> daha öğrenemedim.
Tekne de yanına ya.
Fırça var. Kırık fırça var. Şiş var. Şişli mi lan seni? Şişli mi lan? Şişli mi lan seni?
Bırak lan kızı.
Normal zaten yapmamız gereken ne? Hulle.
Onu koklama.
Şimdi
Onu koklama. Benim şey hatırlıyor musunuz? İlk Bobros yayınımın sonunu. Hatırlıyor musunuz? Ben hatırlamıyorum çünkü. <laughs> Siz hatırlıyor olabilirsiniz ama ben asla hatırlamıyorum.
biraz böyle beyaz atacağım arka plana. İlk başlangıç şeyim o planım. Sonra hafif böyle mavilikler var. Yani kargaşa yapmam gerekiyor. Şöyle beyazları atıyorum. Karışık biraz yapacağım. Yani şöyle fışkırsın böyle komple.
Dağıtalım.
Çok eğlenceli bu arada. Az mavi atmam lazım ama böyle olmuyor değil mi? Fışkır fışkır şeyle yapmam lazım galiba.
Bunları kesin dağıtmak lazım.
Neyse bir, biraz kendi yorumumuzu katalım. Birebir aynısını da yapmayalım sonuçta.
Yani çalıntı olur o zaman.
Çok fark oldu bunların arasında. <laughs> Bizimkinde çok fazla mavi var. Biraz daha beyaz eklesek.
Ebru bilen insanlar linçleyecek seni çok fena.
Abi Ebru bulan... Şimdi biraz fazla bir yoğunluk oldu.
Ya Ebru yapmayı bilen insanlar, burada benim tespit ettiğim kadarıyla genel böyle çok şey insanlar.
Şimdi şöyle
Hani mesela WhatsApp'tan konuşsan aha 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 diye gülen insanlar. Ya da ne bileyim sokakta karşılaşsan işte ee, iyi günler efendim diyen insanlar gibime geliyor.
Yani böyle çok çok naif insanlar.
Şöyle bir şey deneyeceğim ben. Buraya bandıracağım.
Sürekli yapanlardan bahsediyorum.
Hazır mısın? Bu kötü bir şey.
Böyle şey olanlar hani.
Sakın evde denemeyin.
Denemiş etmiş olanlar değil.
Sanat. Güzel oldu. Ben şu an memnunum.
<laughs> Entel, entel kaanflix.
Şimdi gül için. Gülün başlangıcı şimdi, şimdi, şimdi. Şimdi, şimdi, şimdi. Hmm. Şu an çok Lale'ye benzemediğinin ben de farkındayım.
Gidiyorum.
Yemin ederim ki benzemiyor.
Şimdi benzeyecek.
Ama şimdi bak benzeyecek.
Puçi.
Ya benim Lale'm biraz <laughs> hormonlu olmuş olabilir şu an.
<laughs>
E şimdi bu Lale'ye kötü diyorsan fat shaming yap
September mı başladı? Ne oluyor September'da? Bu seferki September'ın olayı ne? Ne September'ın olayı? Bu seferkinde ne olacak? Bana mail gelmiş mi? Dur bakayım, açayım da maillerimi bir bakayım. Bu seferki September neymiş? Yok, bana Kütahya Ticaret Odası'ndan gelmiş. <laughs> Evet. Evet, teşekkürler. Teşekkürler. Ne oldu bu seferkinde? Aa, kaça düştü? Yüzde yirmi indirim hediyelerde. Hediye abonelikler düştü yani. Abonelik ne kadar? Çok düşmüş ya. Ama bizim patron şimdi bu ay eee, bu ay değil eee, Ağustos ayında bizim patron evine dondurma makinesi yaptırdı. Şimdi onun taksitini ödeyecek. Tabii. Bir de uzaya da gitti. Ondan önceki ayda uzaya gittiği için bizim patron biraz eee, biraz kemerleri sıkacağız dedi. Biz de tamam dedik. Ne diyelim? <laughs> Ne diyek yani? Adam yapmasın. <laughs>
yapıyorsundur. Öncelikle onu bir söyleyeyim, kendini kötü hisset. Oğlum bunu tek hamle nasıl yapıyor abi?
Eee, e, basit.
Şimdi sarı var ama çok az sarı.
Ben bunu yaparım ki.
Çok az bir sarı.
Ben bunu yaparım ki.
Minik bir sarı sadece. Ananı s**eyim.
Ben bunu yaparım ki.
Çok affedersiniz küfür ettiğim için. Ama bu olmadı ki hiç. Timör gibi yayıldı bu. <laughs> Bu var ya.
<laughs>
Şu an kendimi nasıl hissediyorum biliyor musun?
Wow, sır yani oraya var ya.
Minik bir sarı sadece. Ananı s**eyim. Çok affedersiniz küfür ettiğim için.
<laughs> Aşırı az olmuş ya.
Ama bu olmadı ki hiç. Timör gibi yayıldı bu. <laughs> Bu var ya.
<laughs> Bu arada yani Timur.
Şu an kendimi nasıl hissediyorum biliyor musun? Bankadan kredi çekmişim. O krediyi de başka bankadan kredi çekerek ödemeye çalışıyormuş gibi hissediyorum. Şimdi bir tane lalemiz var. Tamam mı? Bu lalemiz kendisini diğer
Abi onu civcive falan çevirsin. <laughs> Ya gerçekten onu böyle tombul bir civciv falan yapsın. Tavuk salyangoz yapabilir şu anda ondan. Aşırı yatkın şu anda salyangoz olmaya.
laleden üstün gördüğünden.
Sarıyı niye koydun sen?
Şurada hafif bir tema koymuş adam minik ama onun onunki yayılmamış. Benimki böyle bir attım patladı. Süpernova gibi. Ben anlamadım. Onun onun attığında bir şey olmamış. İlla şey mi olmam lazım yani? Osmanlı sanatçısı mı olmak gerekiyor tutturabilmek için? Şimdi bununla ilgili bir şey yapacağım birazdan, bana güvenin.
İnanılmaz. Evet.
Ama şimdi çok büyük bir sıkıntı var.
Güveniyoruz.
Adam incecik bir yeşil atmış.
Daima.
Şu anki deneyimlerime dayanarak böyle bir şey mümkün değil benim lügatimde.
Abi atma atma Allah.
Ben attığım zaman patlıyor her şey. Umarım... <laughs> Dur dur dur. Dur dağılıyor dağılıyor dur dağılma dur. Dur toparla geri dur. Ananı avradını.
<laughs>
Abi. Ne? Dalol. Dalol. <laughs> Bir şey deneyeceğim.
Çok güzel oldu. Buradan da benim logoya çevirsin. Hadi ne olur ya. Buradan da benim logoma dönsün artık iş. Lütfen. Lütfen ya. Dön. Gitmiyorsun dön. Pişman ettin.
Yok abi bu yayılıyor ya. Problem yok. Bana güvenebilirsiniz. Buna rework yapılır mı sence? Toparlanabilir mi burada?
Tabii ki de.
Tabii canım. Aa.
Tabii ki de mi? Nasıl?
Hı hı.
Ee, onu da biz mi söyleyelim?
Bilmiyorum.
Ben kendi yorumumu katacağım ve son bir lale daha koyacağım ortaya. Sanki şey gibi iki tane kötü lale tarafından çevrilmiş bir lale var gibi. Tamam mı? Gülme lütfen.
<laughs> Ben bakmamıştım.
<laughs>
<laughs> Ben de dedim niye tabii ki de toparlanır dedi.
İnanılmaz.
Şimdi anladım, bakmadım da demek ki. Bana güvenin.
Uy. Uy. Okey abi. Gayet iyi. Okey.
Fat lale.
Şişko lale.
Olabilir.
<laughs> Obez,
Göbekli lale.
Ya lütfen laleleri fat shaming yapmayalım ya artık. Yani artık laleleri fat shaming yapmayı bir bıraksak mı ha? Hep beraber. Şekilci diliniz batsın.
obez lale var ortada. Diğerlerini de yemek için geliyor. Evet.
<laughs> Sapı çok.
Bence ilk sanat eserimiz tamamlandı.
Sapı çok.
Bunu olabildiğince battırıyoruz.
Aa bir de bu şimdi kağıda da geçecek.
Hazır mısınız? Dın dın dırırın dın dırırın dırırın dın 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 dırırı rın dırırırın dırırı dın dın dırırın dın.
Bize göster.
Dırırındın. Bizim yaptığımız eser.
Müthiş.
Orijinal eserle karşılaştıracağım, farkı anlayamayacaksınız.
Bayıldım. Anlaşılmaz ki. Nasıl anlayacaksın?
Evet, bu bizim yaptığımız.
Müthiş.
Söyleyeyim ki işte anlamayanlar olabilir, fark etmeyenler.
Müthiş.
Şimdiki sanat eseri çok cesur bir sanat eseri.
Fark etmeyenler bu arada net bence gitsinler doktora gözüksünler. Teşekkürler. Net yaptın bile. Bak yaptın bile. Sen de. Sen de.
Yapılır ya. Müthiş bir şey yapacağım.
Geliyor.
Bana güvenmeniz lazım sadece. Bu sefer sarı tabanlık yapacağız.
Güveniyoruz abi. <laughs> Şey gibi yani, destekleyin beni. Destek istiyorum.
Ve müthiş bir mix-up olacak. Yani arka planını iyi yaparsan bu işte, tamam mı?
Muazzam.
Bayağı zor değil mi? Sen de bakıyorsun bir göz ucuyla ona.
Lokum.
Çok zor bir sanat eseri.
Lokum.
Evet, bunu nasıl yapmış adam hakikaten? Ben bunu var ya, lan kara kalemle yapamam ben onu. <laughs> Tamam, şimdi bunu bile bile seçtim bu arada. Rezil rüsva olayım, komik olsun diye. Şimdiden söyleyeyim, rol yok yani. Şimdi hafif de şöyle sarı damlaları bu kontur katması için.
Evet.
Yani biraz daha böyle şey yakalamak için. Bunu dalgalandıracağız. Sanki orada kuşlar uçuyormuş, arkalarındaki havanın şeklini alıyormuş gibi.
Evet.
Bu ne biçim sarı? Kawasaki yeşili.
<laughs> Ya.
Şimdi bakın, bu önemli bir detay. Bana güvenmeniz lazım. Lan adam dalları böyle mi yapıyor acaba? Baksana ne kadar oldu işte, bu daha çok dala benzedi. Şimdi Nutella
Öyle yapıyorlar zaten. Böyle içinden geçirip aşağı doğru götürüyorlar.
ben de mi yapınca şişko oldu? Şimdi mesela üç tane renk var. Ama hangisi önce konuyor? O zaman kırmızı, mavi, sonra beyaz.
Kırmızı, mavi, beyaz.
Ben bir şey yapmadım abi. Hadi be. Bu olacak.
Bundan daha çok ümitliyim çünkü dağılmadı, patlamadı demek ki gibi.
Çözdü. Çözdün.
Niye böyle oldu bilmiyorum.
Çözdün. Protekman teşekkür ederim. Çok sağ ol hediye aboneliklerin için. Çok teşekkürler.
Şimdi arkadaşlar, kuşlar çok ilginç bir hayvandır. O yüzden senin kuş teriminle benimki birbirine uymayabilir.
Kuşlar örgütlü abi. Örgütlü. Kuşlar ve balıklarla ilgili dediklerim her zaman ciddiye alın. Örgütlü bu hayvanlar. Örgütlüler. Bir gün bütün dünyayı ele geçirdiklerinde göreceksiniz. Göreceksiniz. Şakamı anlayıp gülen kuş var lan. Şakamı anlayıp kahkahalarla gülen kuş var. <laughs> İnanabiliyor musun? Mondestein hoş geldin bu arada. Leon Leon Hart olur hoş geldin, sefalar getirdin sen de. E, Tuğçe Gem hoş geldin. Inevitable hoş geldin. Raven sefalar getirdin. Nuri Eren efendim, Sener Armani, e, Eren Redene, R D G N hoş geldin. E, Fivrey efendim, Meltem R D M. Gerçekten de bu arada herhalde hediye ile alakalı bir indirim gelmiş.
Çünkü deli gibi hediyelik geliyor. Hoş geldiniz efendim hepiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Umut Kaynak, e, Muammo Ox hoş geldin. Luni S D, Burcu Oruç hoş geldin. Harun Geli bit göndermiş. Çok çok teşekkürler ediyorum efendim. Ee, İlhan Yusuf hoş geldin. Kayla Elgi hoş geldin. Cacıklı Puding efendim. Bir Şevval hoş geldin. Ersyum hoş geldin. Esin sıfır otuz sekiz Efsal No efendim on dördüncü ayında. The Katafra hoş geldin. Çok çok teşekkürler ediyorum efendim. Sağ olunuz, var olunuz. Teşekkürler. Sofin hoş geldin.
Evet.
Evet.
Şöyle yapacağız.
Oldu.
Tamam, yaparım.
Yaptın bile.
Yapıştı bunun, olmadı. Patlasana, baloncuk oldu.
Güvenimiz tam.
Patlar mısın? Arkadaşlar teknik bir şey oldu. Heh, bak çok iyi. Çok iyi bu. Bak bak gerçekten benzedim.
Evet ben okey.
Çok tropikal kuşlar var ya hani, e, onlara benzedi.
Evet. Andırıyor. Andırıyor.
Tamam, bu bizim farklı bir kuşumuz olacak. Bu ne kuşu zaten ne bileyim ben.
Ne yapıyorsun nazar boncuğum?
Bir şeye de benzemiyor.
Hayır.
İkinci. Çok komik bir şey oldu. Terbiyesizlik yapmak istemiyorum ama taklı kuş yaptım yanlışlıkla.
Oo, bu benze, bu bayağı benzedi ha.
Biraz hızlı olmayı deneyecektim bu kuşta da.
Bir şey söyleyeceğim, bence bu iyi oluyordu.
Bu kuş biraz daha rüzgarda kalmış gibi duruyor. Ya da uçak motoruna kalkıştayken çarpmış ve paramparça olmuş gibi.
Ceryan.
O gerçi şu kuş. Uçak motoruna çarpıp parçalanan kuş bu. Dırı dırırırırın, dırırın, dın dırırırırın, dırırın, dırırın, dırırı, dırırın, dın, dırırırın.
Müthiş. Eminim ki müthiş. Seni söyler, seni çağırır gül pembe.
Geliyor, hazır mısınız?
Hazırız.
Neye benziyor biliyor musun? Asfaltta erimiş Calippo dondurmaya benziyor. Hazır mısın? Yapılan sanat eserinin orijinaliyle karşılaştıracağım, gene farkına varmazsınız. Orijinalini almışım, fotokopisini çekmişim denmesin diye.
Varmayız yani.
Ya ışığa doğru bak biraz. Nasıl?
Müthiş. Ya devasa bir, yani burada devasa koca götlü bir insan görüyorum mesela ben. Bence Kaanflix de zaten bunu hedeflemiş. Ben size söyleyeyim. Ama buradan çıkan nedir? Bunu konu hakkında konuşmak tabii ki de istemiyorum.
İnanılmaz.
Teşekkür ederim bu macerada yanımda olduğunuz için.
Müthiş. Müthiş. Aynısı.
Umarım siz de birazcık sanat katabilmişimdir.
Ellerine sağlık. Protectman çok teşekkür ederim. Çok sağ ol desteğin için.
Abi pompam nerede?
Hoş geldiniz hediye boyutlarla gelenler.
Uyan uyan. Uyan uyan, bitti bitti. Öptüm bay. Gömdüm say.
Müthiş. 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 Farkı anlayabilen bize de